Beşiktaş adına oldukça kritik bir mücadele. Listede bir sıra daha geriye düşme tehlikesi bulunuyor çünkü takımın. Çaykur Rizespor'da yine üst sıralara tırmanmak ve Avrupa Kupası yolunda ilerlemek için bu maçı kazanmak zorunda. Sizinle başlayayım. Beşiktaş adına bu akşamın nasıl geçeceğini düşünüyorsunuz?
Yani ne ekleyeyim ki bilmiyorum ki. Yani şunu söyleyeyim. Serdar Topraktepe geldiğinden beri ki ben ona galiba haksızlık yaptım ya çocuğa.
İlk geldiği dönemde mi?
İlk geldi. Yok yok. İkinci gelişinde. Dedim ki Serdar dedim kusura bakmasın. Serdar diyorum. Serdar Topraktepe kusura bakmasın. Teknik direktör Samet Aybaba'dır dedim.
Hı hı.
Yani ondan sonra Samet Hoca bir açıklama yaptı. Çok ağır. Ne dedi?
Hangisi abi?
Beşiktaş takımı
Çürümüş takım.
Çürümüş takım.
çürümüş dedi.
Yani çok sert bir söylem.
Beşiktaş takımı çürümüş açıklamasından sonra uçtu takım. Ankara Gücü maçı, lig maçı hatırlayın.
Evet, evet.
Müthiş. Yani çok iyi oynadılar diyemem ama çok iyi mücadele ettiler. Ardından Fenerbahçe derbisi geldi. 10 kişi kaldılar. Gene çok iyi mücadele ettiler. Ve Serdar Hoca da dikkat edin iki maçtan sonra da karakterli bir takımız. Karakterli oyuncular.
Toparlamaya çalıştı.
Karakter, karakter. İyi mücadele ettiler. Karakter. <laughs> Tamam mı? Yani iki cümle kullanıyor. Üçüncüsü muhakkak karakteri vurguluyor. Yani iyi polis kötü polis mi yapıyorlar bilmiyorum.
Belki o kelimeyi de biraz unutturmaya çalışıyordur.
Aynen.
Hem izleyenlere hem oyunculara.
Yani o çürümüş kelimesi takımda karşılığını bulmuş. Mesela Taner sabah şey yaptılar bize.
Nedir?
Etkiler mi etkilemez mi diye.
Hı hı. Görüş.
Sen yazdın mı o görüşü bilmiyorum da. Yani böyle bir durum. Lig devam ediyor. Kupa var. İşte oyuncular, baştaki adam hepsine çürümüş diyor. Moralleri bozulur mu? Dedim ki son tuşa bastı Samet Hoca ve doğru yaptı. Yani direkt oyuncuların şeylerine, haysiyetlerine hitap etti. Yani. Bir Antep maçı var hatırlasana, topa gitmediler ya. Yediği ikinci golü düşün. Evet. Antep'te Beşiktaş takımı. Takımın içi geçmiş. Kimse ayağını uzatmıyor. Koşan yok. Mücadele gücü en durumda. Yani ve o zamana kadar da hepsi canım cicim hadi oyna sana ihtiyacımız var gibi geçti muhtemelen süreçler ki en sonunda Samet Hoca tırnak içinde söylüyorum aptal değil bu lafı söylerken.
Onlar için de aslında takım için de zor bir sezondu.
Son düğmeye basıyor yani. Madem diyor iyi topçusunuz, madem karakterlisiniz, madem bu takımda kalmak istiyorsunuz önümüzdeki sene. Çıkın oynayın o zaman beni.
Sanırım.
Yanıltın yani beni. Bence ondan yaptı yani bilmiyorum.
Olabilir.
<laughs> Şimdi sesli düşünüyorum size karşı. Ve ben etkisini aldığını düşünüyorum. Serdar Hoca'nın da o karakter karakter sürekli altını çizmesi bence oyuncuların isyanının ya da o Gurur, başkaldırışının sesini vermeye çalışıyor.
Evet, gitti. Olabilir.
Dışarıya doğru onu vermeye çalışıyor. Belki de iyi polis kötü polis oynuyorlar ki bu da çok yanlış değil. O açıdan baktığımız zaman. Çünkü çok klasiktir ama gene söyleyeyim size. Herkes der ki kardeşim adam senede 3 milyon euro kazanıyor. İşte 1,5 milyon euro kazanıyor. Gidip onun bir de sırtını okşayıp hadi koçum mu diyeceğiz. Değil mi? Böyle bir bakış açısı var. Çok sert ve agresif bir bakış açısı var. Diyeceksin. Yani bazen oyuncu, bunlar 20 yaşlarında çocuklar çünkü.
Genç.
Başını da yiyip ağlayacağı bir omuz ister.
Ama hepsi de büyük profesyoneller düşününce.
Tabii profesyoneller ama bu oyun sonuçta duygu oyunu. Yani bazen oyuncu ne kadar dediğin gibi bankada on milyonlarca eurosu doları da olsa o omuza ihtiyaç duyar yani. Ve o omuzu da takımdan birisini vermesi lazım. Gruptan birisinin, yani o teknik heyetten birisini vermesi lazım. Zannediyorum Serdar Hoca olmuş.
Olabilir.
O omuzu veren. Siz bakmayın Samet Hoca falan filan diye arayı buluyordur diyeyim, bitireyim.
Taner'e döneyim aynı konu.
Evet.
Sence o söylenen cümle, çürümüş kelimesi, sen de o takımı bunu motive ettiğini düşünüyor musun?
Hı hı.
Bundan sonra bir farklı Beşiktaş gördün mü?
Yani ben biraz ayrışıyorum Gürcan abinin fikrinden. Ben bu söylemin kameralar karşısında bile olmasa herhangi bir şekilde futbolcu grubuna söylemenin ben çok ters tepebileceği kanısındayım. Ve bu söylemden sonra da ben Beşiktaş'ın futbol olarak da hani bir ciddi bir ivmelenme gerçekten yakaladı mı kısmı ben de o kısımda soru işareti. Hatta evet, Serdar Topraktepe'nin de bu arada Gürcan abiye katılıyorum. Maçlardan sonra ifade ettiği karakterli takım söylemleri de aslında bence Samet Aybaba'nın gafının üstünden oyuncularına sahip çıkmak gibi geliyor bana. Çünkü Samet Aybaba'nın bu
Ben gaf olduğunu düşünmüyorum. Ben bilerek söylediğini düşünüyorum.
ben de bir gaf gibi hissediyorum ama şöyle bir durum var.
Yok.
Sonrasında bir düzeltme geldi.
Bilerek, evet bir bilereklik var ama şöyle bir durum aslında Gürcan abi. Çok duygusal bir söylem.
Tabii.
Yani Samet Aybaba'nın daha önce Rıza Çalımbay'ın, şu anda Feyyaz Uçar'ın <clears throat> Beşiktaş'la alakalı çıkarımlarını ben mantıksal bakıştan ziyade daha çok duygularıyla konuştukları düşüncesindeyim. Ve bu duygusal durum da işte 5 maçta bir galibiyet almış, hatta hücuma çıkamayan bir takım olunca da çıkışlar bu yönde evrilebiliyor. Ama mantık açısından baktığımız zaman Beşiktaş gibi bir camia olmasanız bile isterseniz ligin son sırasına düşmüş bir takım olun, oyuncu grubuna çürümüş bir takım demek bir kere oyuncunun değerini de düşürür. Beşiktaş'ın aynı zamanda borsada bir şirket olduğunu unutmayalım.
7-8 gündür taban gidiyor şirket. %10, %10, %10 aşağıya gidiyor.
Hakikaten ha.
Evet. Anlatabiliyor muyum? Yani biraz bu tarz profesyonellerin çıkıp söylediği söylemlerin yatırımcıya da etkisi var. Sahadaki futbolcuya da etkisi var.
Ama ben yani o bir kere taban gider.
Ama 7-8 kez gitti.
O söylem.
Şu anda <clears throat> bugün de taban açtı.
O başka bir şey oluyor orada. Taner başka bir şey oluyor orada.
<clears throat> O yüzden şimdi burada bir yatırımcı ilişkisi olduğunu unutmamak lazım ağızdan çıkan sözleri kullanırken. Aynı zamanda futbolcu grubun da bir duygusu olduğunu unutmamak lazım. Ve bu adamların bir market değeri de var. Şimdi evet, Beşiktaş kötü bir futbol ortaya koyuyor. Daha doğrusu heyecanlandırmayan bir futbol ortaya koyuyor ama bu heyecanlandırmayan futbolla alakalı çıkarımlar kameralar karşısında mı böyle olmalı yoksa yönetim kurulu toplantılarında mı?
Bak Taner, sana mesela benim jargonum değildir o.
Evet.
Ama ben bir şey söyleyeceksem o yani o çürümüş lafını veya daha ağır bir kelimeyi birebir de söylerim.
Hı hı. Evet. Ama kamera karşısında bunu söylemek.
Tabii tabii.
Bu konuyla ilgili aynen o açıklamayı yapayım. Tam olarak açıklama olduğu bir mikrofonların olduğu bir yerde yapılmıyor bu açıklama.
Hı hı.
Basın mensuplarıyla bir araya geliyor, bir sohbet gibi ama kameralar kapalı.
Ya basına söylüyorsunuz ama zaten onun yayınlanacağı belli.
Evet, basına söylüyorsanız bunu da göze almış oluyorsunuz.
Tabii ki yani.
Ya diyeceksin ki o zaman burada sohbet ediyoruz, yazılmayacak dersin.
Evet.
Evet, belki öyle bir uyarı da yapılabilir.
Mesela biz de gittik değil mi Sayın Büyükekşi'ye? Dedi ki bu bölümü off the record dedi.
Doğru.
Söyledi. Hatta daha sonra ben şey aradım, Armağan'ı aradım.
Hı hı.
Kardeşim ne yazacağız, ne yazmayacağız? <laughs> Çünkü çok önemli de şeyler verdi, detaylar verdi yani süreçle ilgili. Dedi ki abi dedi off the record haricindeki her şeyi yazın dedi. Şimdi ben ne off the record dedi, ne dedi.
Ne yazsan ne yazmasan.
<laughs> Onu da kaçırdık. Mesela Halil Umut Meler'le ilgili açıklaması müthiş esasında orada.
Tabii. Tabii.
Hiç konuşulmadı şeyde. Sohbette. Neyse Samet Hoca'ya dönelim. Taner, Samet Hoca çok büyük tecrübe.
Kesin öyle canım. Türkiye liglerinin en fazla maça çıkan teknik adamı.
Bence eğer bunu bilmiyordum ben sohbette olduğunu. Gaf, sana katılıyorum.
Sohbette.
Ben bilerek verdiğini düşünüyordum o demeci.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bilmiyordum bu detayı.
Antrenman tesisindeki bir sohbet
Evet, evet.
Yani
Basın mensuplarıyla.
toplantısında.
bir röportajda demeç olarak verdiğini düşünmüştüm.
Yok.
Çok teşekkür ederim o bilgiyi verdiğin için. Taner'e katılıyorum orada. Bu gaftır o zaman.
Hı hı.
Ama şu da var. İşe yaradı.
Evet.
Yani
Ama Taner'in dediği gibi Serdar Topraktepe'nin gelişinin de etkisi var orada.
bak şeyle Cem Pamiroğlu ile yayın yapıyor musunuz? Bak
Ben hiç bulunmadım.
yayın yaparsanız Cem abiyle, Cem Pamiroğlu'yla Taner, Cem abi futbolcu, ben muhabirim. Branko Stankovic teknik direktör ve futbolcular Branko Stankovic'ten Allah rahmet eylesin nefret ediyorlar. Bakın nefret ediyorlar. Yani neleri kadar sevmiyorlar demiş, <laughs> bitleri kadar sevmiyorlar. Yani Stankovic. Bir gün Stankovic'e biz sorduk gazeteci olarak. Futbolcular sizi sevmiyor diye.
Dedi ki ben onlardan beni sevmelerini istemiyorum. Futbol oynamalarını istiyorum dedi. Yürüdü gitti, hiç alınmadı bile adam yani. Umurunda da olmadı. Dolayısıyla bu kadar profesyonel bir ortamda Samet Hoca'nın, çünkü Rıza Hoca'ya getirdiler olmadı. Üstüne Serdar Hoca geldi olmadı. Üstüne Ramos geldi olmadı. Ve Santos özür dilerim. Ve Samet Hoca bütün bu olayların içindeydi.
Evet.
Evet. Oyuncularla görüşen, işte onları kadro dışı bırakan ve yılların tecrübesi.
Tabii.
Yani bir noktada bir şeyleri düzeltmesi lazım. Konuşarak olmadı, para vererek olmadı. Antrenman yaptırarak olmadı. Kariyerli hoca getirdiler olmadı. En sonunda bilmeden bence doğruyu yaptı. Yani o gaf ve Serdar Topraktepe'nin bence demek ki hakikaten onlar da bir şeyleri eksik hissetmişler.
Oyuncuları harekete geçirdi diyorsun. Tabii olabilir.
Yani hedefleri kupayı kazanmak ama aynı zamanda hedefleri Samet Aybaba'ya o kelimeyi geri aldırtmak.